يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'u innallaha ma'allezine ittakav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala azze ve celle fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Sadakallahul azim. Aziz ve kıymetli Müslümanlar, Allah Azze ve Celle cumamızı mübarek eylesin. Bizleri burada bu mescitte bir araya getirdiği gibi cennetinde Firdevs-i Ala'da inşallah bizleri bir araya getirsin. Her zamanki duamız bu yönde olsun. Kıymetli Müslümanlar, bugün insana yüklenen bir emanetten söz edeceğiz. İnsanın onu taşıyamamasından ve kullar olarak hatalarımızdan ve noksanlıklarımızdan söz etmeye çalışacağız. Dağlara arz edilen ve dağların kabul etmekten kaçındığı bir emanet vardı. Alimlerden kimisi bu emanete Kur'an dedi, kimisi buna bilinç dedi, kimisi irade dedi, kimisi başka şeyler söyledi. Ama şöyle bir gerçek vardı. Nedir peki o gerçek? İnsanoğlu bu emaneti taşımaktan aciz kaldı. Dağlar bu emaneti taşımaktan çekindi. Peki neden çekindi? Çünkü dağlar, arz, sema hepsi bunun büyüklüğünün farkındaydı. Buna Kur'an diyenler dedi ki sema, arz, dağlar bu emanetin büyüklüğünün farkına vardı ve bunun altına ezileceğinden korktuğu için bunun altına girmekten sakındılar. Peki kim bunu taşıdı? وَحَمَلَهَا insan. İnsan bunu taşıdı. İnsan bu yükün altına girdi. Allah Azze ve Celle ayetin devamında der ki insan çok cahil, çok zalimdir. Cahil olmasının e, şu noktası vardır. Emanetin farkında değil. Zalim olması emanete ihanetinden gelir. Ve biz kullar Allah Azze ve Celle'ye verdiğimiz sözlerin birçoğunu unutan biz kullar, emanetimize de sahip çıkma noktasında sorunlar yaşıyoruz. Allah'ın bize verdiği iradeyi, Allah'ın bize vermiş olduğu gücü, kudreti Allah'ın dininin aleyhine kullanmakta, hatta Müslüman olsak bile yeri geldi mi bedenimizi, zihnimizi, irademizi, vaktimizi Allah'ın dini için kullanmamakta diretebiliyoruz. Bakın, hutbenin başında bir ayet-i kerime okuduk. Gerçekten bu kelime, bu ayet-i kerime tüm Müslümanlara, tüm insanlara, yani yeryüzünde irade sahibi olan tüm insanlara ve cinlere hitap eden bir ayet-i kerimedir. Peki nedir o ayet-i kerime? Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Ey nefisleri hakkında haddi aşan kullarım. Ey nefisleri konusunda israfa giden kullarım. La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ne yapmayın? Allah'ın rahmetinden ümidi kesmeyin. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Allah bütün günahları, bütün günahları affeder. Az önce emanetten bahsettik. Bizler emanete yüklendik. Emanete sahip çıkamıyoruz. Emanetin hakkını veremiyoruz. Ve gerçekten öyle günahlar yükleniyoruz ki, öyle hatalar işliyoruz ki kullar olarak o hata ve günahlar dağlara yüklense dağlar onları taşıyamazdı. Günahlarımızın ağırlığı, günahlarımızın büyüklüğü dağların taşımaktan korktuğu derecede büyük. Günahlarımızın musibetinin fazlalığı yerin göğün taşımaktan kaçınacağı kadar büyük. Ama biz kullar olarak çok cesaretliyiz. Biz kullar olarak kendimize çok fazla güveniyoruz. Allah Azze ve Celle evet ayet-i kerimede buyurdu. Ne dedi? İnna Allaha yagfiru zunube cemi'a. Bu ayetin devamını söylediğimizde aslında pek çok şey açığa çıkacak. Söyleyeceğiz inşallah. Peki nefis hakkında haddi aşmak ne demektir? Allah Azze ve Celle Zümer suresi elli üçüncü ayet-i kerimede nefisleri hakkında haddi aşan kullarım diye buyurdu. Peki nefisleri hakkında haddi aşmak ne demektir? Ayet-i kerimede nefisleri konusunda israf eden kullar diye geçer. Peki ne demektir israf? İsraf haddi aşmak demektir. Hani daha çok israf kelimesi yeme içmede karşımıza çıkan bir kelime olarak geliyor. İşte yerken içerken ne yapmayın? Ee, israf etmeyin. Neden ona israf denmiş? Yeme ve içme konusunda haddi aşmaktan sakınılması için. İsrafı en basit şekilde tarif eden şöyle tarif eder. Yemek içme konusunda. Normalde doyduğundan fazla yediğinde içtiğinden israfa girer. Normalde giydiğinde yet- yettiği kadar bir şey varsa fazlasını aldığında israfa girer. Gibi israfın tanımı hep ne, nasıl, ne şekilde yapılır? Bir şeylerin fazlası olarak. Nefisleri konusunda israf eden kullar ise nefisleri konusunda haddi aşmıştır. Sınırı aşmışlardır. Peki nefis konusunda haddi aşmak ne demektir?
Allah'ın vermiş olduğu bedeni onun istediği şekilde kullanmamak bedene karşı yapılan bir israftır. Allah'ın vermiş olduğu fikri, aklı, zihni onun istediği şekilde kullanmamak Allah'a karşı yapılmış bir akıl israfıdır, bir zihin israfıdır. Zihnin aşırı gitmesidir. Nimetlere karşı nankörlük etmek israftır. Nefsi günahlara boyamak israftır. İsrafın zıttı peki nedir? İsrafın zıttı cömertliktir. İsrafın zıttı kulun daha tutarlı davranması, daha cömert davranması, daha adaletli davranmasıdır. Kulun Allah'ın istediği şekilde yaşaması ise adalettir. Adaletin zıttı bu manada israftır. Firavun'un en büyük özelliklerinden bir tanesi esrefe fil ardı dedi Allah. Yeryüzünde israf etti. Peki ne demekti bu? Haddi aştı. Öteye geçti. Kendisi için çizilen bir sınır vardı. O sınırın dışına çıkmak her zaman israftır. Kıymetli Müslümanlar, hatalarımız çok, günahlarımız çok. Hatalardan ve günahlardan sakınsak bile aslında yapmamız gerektiği halde yapmadığımız ibadetlerimiz çok. Yapmamız gerektiği halde Allah'a Allah'a karşı olan borçlarımızın fazlalığını düşündüğümüzde yaptıklarımız çok az. Hani burada daha önce hutbemizde bir hadis-i şerif okumuştuk. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hiçbir şekilde kişinin amelinin onu cennete, cennete sokması için yeterli olmayacağından bahsetmişti. Gecesini gündüzünü, ömrünü, hayatını Allah'a adamış, ilme adamış, ibadete adamış alimler bu hadisi okuduklarında korktular. Peki biz korkuyor muyuz gerçekten? Amellerimizin azlığından korkarak, amellerimizin azlığını düşünerek, yani Allah Resulü buyurdu ki amelleri kişinin cennete gitmesi için ona yetmiyor. Hangi ameller bizi nereye götürecek? Allah rızası için yaptıklarımız gerçekten ölçüp biçtiğimizde ne kadar fazla, ne kadar az, bunun muhasebesini ne yapmalıyız? Bunun muhasebesini biz kendimiz yapmalıyız. Bunun muhasebesini bugün kendimiz yapmadığımızda mahşer-i alada bunun hesabı bize sorulacaktır. Hazreti Ömer'in çok manidar bir sözü vardır. Böyle hayatımızın köşesine çerçeve olarak asmamız gereken bir cümledir bu e, kıymetli Müslümanlar. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. E, hesaba çekilmeden evvel, sizler hesaba çekilmeden evvel kendi nefislerinizi muhasebeye çekin buyurmuştur, söylemiştir. Yani yarın bir gün hesaba çekileceğiz. Yarın bir gün Allah katında bize sorular sorulacak. Yarın bir gün Allah katında sorulan sorulara doğru cevap vermenin en temel yolu bugün o soruları kendimize sormaktır. Allah sorduğunda o soruyu olumsuz cevabın o gün dönüşü yoktur. Ama bugün nefse sorulan bu sorunun bugün dönüşü vardır. Bugün kendi nefsimize sorduğumuzda şu noksanlıklarım var dediğimde belki on dakika sonra bile onu düzeltme hakkımız olacak. Belki yarın onu düzeltme hakkımız olacak. Ama ne yoktur? Ne yoktur? Allah katında o sorunun bir telafisi yoktur.
Burada okumuş olduğum ayeti, ayet-i kerimenin devamını okuyarak inşallah hutbemi bitirmiş olayım. Bakın Allah Azze ve Celle dedi ya hani Allah tüm günahları bağışlar. Bu çok böyle müjdeleyici bir cümle değil mi? Günahlarımız var, hatalarımız var, kusurlarımız var. Ve dedi ki dağlara yüklense dağların korkacağı kusurlarımızdan endişe ediyoruz. Çok müjdeci bir cümle söyledi Allah. İnna Allah yagfiru zunube cemia. Allah ne yapar? Bütün günahları bağışlar ve innehu huvel gafurur rahim. Muhakkak ki Allah gafur olan, günahları örten ve rahim olan ve merhametli olandır. Ve bakın ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle buyurur ki: Ve enibu ila rabbikum eslimu lehu min qabli en ye'tiyekumul azabu summe la tunsarun. Ve enibu ila rabbikum. Rabbinize dönün, ona yönelin. Ve eslimu lehu. Ve ona teslim olun. Kendinizi ona bırakın, Müslüman olun. Neyden önce? Min qabli en ye'tiyekumul azabu summe la tunsarun. Azap size gelmezden önce bunu yapın, sonra size yardım edilmez. Bakın Allah bugün dedi ki sizin günahlarınızı bağışlar. Ama azap geldiği gün sizi hiç kimse bağışlamaz. Kimsenin size bir affı söz konusu olmaz. وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنْزِلَ اِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ. Rabbinizden size indirilen, indirilenin en güzeline ne yapın? En güzeline tabi olun. Neyden evvel? Min qabli en ye'tiyekumul azabu baghteten. Azabın size ansızın gelmesinden evvel. Ve entum la teş'urun. Sizin hiçbir haberiniz yokken. Peki neden böyle yapasınız? En tekule nefsun ya hasrete ala ma farratu fi cembillah ve in kuntu lemines sahirin. Ta ki bir nefis Allah katında işlediğim kusurlardan dolayı yazıklar olsun bana, gerçekten ben boşta olanlardanım demeyesiniz diye. Bir nefis bunu söylemesin diye. Bu hasret ifadesini, bu pişmanlık ifadesini ahirette Allah katında söylememenin tek çaresi kıymetli Müslümanlar, bugün bunun hesabını, bugün bunun muhasebesini kendi içimize yapmamızdır. Eğer günahlarımızdan ötürü çok fazla böyle hata, ümitsizliğe kapılıyorsak Allah'ın ayeti belli. La teqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah'ın rahmetinden ümidi, ümidi kesenler kimlerdir? Yusuf suresi seksen yedinci ayet-i kerimede ancak kafirlerdir. Bizler Müslümanlar olarak onun e, rahmetine, onun merhametine, onun sonsuz e, şefkatine kendimize kendimizi bırakmak zorundayız. Ona güvenmek, güvenmek zorundayız. Fakat ne yaparak? Aynı zamanda onun azabından korkarak ve onun için amel etmeyi artırarak, hatalarımızı, günahlarımızı daha da azaltarak Allah Azze ve Celle bize bunu nasip etsin. Ahirette e, müjdelerle birbirimizi müjdelediğimiz, neşeyle birbirimizi müjdelediğimiz günleri Rabbim nasip etsin. Ahirette, mahşerde insanların pişmanlıktan birbirleriyle hakaret ettiği, birbirlerine küfür ettiği, birbirlerine lanet okuduğu o günde Allah Azze ve Celle bize o pişmanlığı yaşatmasın.
Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil islam. Sadakallahul azim.